Ey benim dillendirilmemiş sevdam! Ey benim dillere düşmekten korkan bencil sevdam! Hiçbir zaman aydınlığım olmayacak olan karanlığım. Karanlığımın içindeki şimal yıldızı. Yüreğindeki yangına rağmen bir gün olsun ah etmemiş olanım. Mahşer günü veremeyeceğim bir tek senin hesabın kalsın. Sana değen kalbim santim santim çürüsün. Karşılığı olmayan bu sevda cayır cayır yansın. Dudaklarım mühürlensin de kelimelerim kalbimden kalbine aksın. Reveransımı kabul et, izin ver, eğiliyorum önünde. Köleliğim bilinsin efendiyken kalbime. Adının bütün mahyalarını söndürdüm yüreğimde. Gizliyorum seni kendi günahımdan bile. Hazırlıksız yakalandım ben bu aşka, çırılçıplak, savunmasız. Yüreğime aşkın katresi düştü bir kere zamansız. Razıyım gamzende ömrümü yakmaya. Sahi yananın ne önemi var, yakan sen olduktan sonra. Öylesine muhtacım ki yar olmayacağını bildiğim birisinin yarasına. Değil mi ki vefasız bir yarın eseri kalpte açılan her yara. Ömürlük sevdam olsam, alnıma yazı. Sevdamın sesi olsam perde perde. Ömür bitse, yağmurlar altında gelse ölüm. Kokunu getirse o yağmurlar bana. Kanayan yaramın tesellisi budur nasılsa. Bir nefes çıksın dudaklarımdan adınla beraber. Sadece senin duyabileceğin küçük bir vaveyla. Zulmeden sen değilsin. Kalbimle aklımın savaşıdır bu. Mağlup olacağımı bildiğim bir savaşa bile bile girdim. Pervasız gönlüme vur zincirlerini. Değil mi ki gönülhanenin gönüllü esiriyim? Öyleyse bir kez olsun gül. Gamzelerinde saklı benim zincirlerim. Yık tabularımı, devir cümlelerimi. Kurusun senin adına gelince mürekkebim. Adını bir ben bileyim, yazmasın bu aşkı hiçbir kalem. Yıkıntılı cümlelerin altında ben kalırım sevdiğim. Günahkar sevdamın tek tanığıdır bu şiir. Ruhum tereddüt etmez, aklım firarda bu sevgide. Dillendirebilsem bu gözü kara sevdayı.
Bir konuşabilsem, denizler kudurur, gök yarılır. Dağlar önümde diz çöker. Korkusuzca açabilsem yüreğimi sana, bilirim, yüreğin gözü kara yüreğime zalimce zulmeder. Sen İstanbul kadar zorlu sevda. Haliç'in zincirlerini gönlüne mi çektin? Kabul etmezsin şehrine. Şehrin ki benim vaat edilmiş topraklarım. O topraklar ki benim en kutsal tapınağım. Duam sensin, ibadetim sensin, inancım sen. Sen varsan ben varım, ah bunu bir bilsen. Hani Yusuf'un efendiliği, Züleyha'nın köleliği, ah bu aşkın bilinmezliği. Sözümün özü, canımın canı, yüreğimin en onulmaz yarası. Her şehrin bahtına düşmez elbet bir fatih. Madem ki sen İstanbul'sun, gemileri karadan yürütmeden olmaz bu fetih. Kalbimde açtığın yara günahlarıma eşdeğer biliyorum. Bilinmezliğim soğuk bir gece kadar. Acım gecenin içindeki katran kadar. Bu öyle bir sevda ki geceye de, gecenin içindeki katrana da girilmeye değer. Aşk en çok seçemediğinle sınanmaktır. Madem ki benim seçemediğimi düşürdü kalbime Allah, ne avazım çıkar bu günahın ağırlığından ne de büyük bir ah. Adınla muteber bu aşka, efendiyken köleliğe Bismillah.